O ümmetimin ışığı olacaktır. Eshab-ı kiramdan sonra gelen müçtehitlerin en büyüğü İmâm-ı Azam Ebû Hanife Hazretleridir. Her işinde Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem tam manası ile tabiydi. Bugün Hanefi mezhebinin kurucusu İmâm-ı Azam Nu'mân bin Sâbit Hazretlerinin vefat yıl dönümüdür. 6 Mayıs 767. Bu vesileyle bir nebze o büyük zattan bahsetmek istiyoruz. Fıkıh ilmini kuran İmâm-ı Azam Nu'mân bin Sâbit Hazretleri İslâm âlimlerinin en büyüklerindendir. Kûfe'de doğdu, Bağdat'ta vefat etti. Eshab-ı kiramdan sonra gelen müçtehitlerin en büyüğü İmâm-ı Azam Ebû Hanife Hazretleridir. Bu büyük imam her hareketinde vera ve takva üzere idi. Her işinde Peygamber Efendimiz'e tam manası ile tabiydi. Öyle yüksek bir dereceye ulaşmıştı ki buraya kimse varamadı. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İmâm-ı Azam Hazretlerinin geleceğini haber verdi. Hadis-i şerifte Adem ve bütün peygamberler aleyhisselam benimle övündüğü gibi ben de ümmetim içinde soyadı Ebû Hanife, ismi Numan olan bir kimseyle övünürüm ki ümmetimin ışığı olacaktır. Onları yoldan çıkmaktan, cehalet karanlığına düşmekten koruyacaktır buyuruldu. İmâm-ı Azam Hazretleri Allah-u Teala'nın rızasından başka bir düşüncesi olmayan büyük bir alimdi. Dinden soranlara İslamiyet'i dosdoğru şekliyle bildirir, taviz vermez, bu yolda hiçbir şeyden çekinmezdi. Onun fetvalarına herhangi bir siyasi düşünce ve şahsi dostluk ve düşmanlık gibi unsurlar asla girmemiştir. Zamanındaki siyasi olaylara hiç karışmamış, kendisine yapılan haksızlıklara, zulümlere rağmen talebelerini de karıştırmamıştır. Devlete karşı hiçbir zaman isyanda bulunmamış, yanlışları nasihat ederek, ikaz ederek düzeltme yolunu tercih etmiştir. Kendisinden sonra mensupları da hep böyle davranmışlardır. Bu mübarek zatın ömrünün son yıllarında Abbasi devleti içinde karışıklıklar ve ayaklanmalar baş gösterdi. İmâm-ı Azam Hazretleri bu karışıklıklara rağmen ders veriyor, talebe yetiştiriyordu. Hicri 145 yıllarında vuku bulan hadiselerden sonra Halife Mansur onu Kûfe'den Bağdat'a getirterek kendisinin haklı olarak halife olduğunu herkese bildirmesini, buna karşılık temyiz reisliğini vereceğini bildirdi. İmâm-ı Azam Hazretleri bütün zorlamalara rağmen hükümet ve siyasi işlerine asla karışmayıp ilim yolunda kalmak istediğinden bu teklifi kabul etmedi. Bunun üzerine Halife Mansur o büyük imamı hapsettirip işkence yaptırdı. Bir müddet sonra çıkardı ise de tekrar hapse attırdı ve işkenceye devam ettirdi. Her gün vurulacak sopa adedini arttırdı. Nihayet o yüce imam zehirlenmek suretiyle Hicri 150 senesinde 70 yaşındayken şehit edildi. Allah-u Teala şefaatlerine nail eylesin.